Vatandaşı bu şehirde huzurla, mutlulukla yaşat. Böyle baktık işimize.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi işte bu prensiple hareket ediyor. Burası Beşiktaş, ilçeye nefes aldıran projelerle hizmetler sürüyor. Beşiktaş Meydanı'nda düzenleme çalışmaları yapılıyor. Meydan trafikten arındırılarak yayalara denizle buluşma imkanı sağlanacak.
Biz burada mümkün olduğu kadar yeşili ön plana çıkaran, insanların İstanbul'un tadını çıkarabilecekleri alanlar yaratmaya çalışıyoruz.
Ortaköy'de iki aşamalı proje gerçekleştiriliyor. Su taşkınlarını önlemek için dere ıslahı ve Ortaköy Yaşam Vadisi için çalışmalar devam ediyor.
Çocuk oyun alanları, spor alanları, etkinlik alanları, otopark ve V C yer alacak.
Yağmur suyu hattının yetersiz olması sebebiyle burada sular altında kalmaktaydı bu yol.
Levazım yolunda artık bu görüntüler yaşanmıyor. İSKİ'nin çalışmalarıyla yağmur suyu kanalı inşa edilerek su baskınlarına son verildi.
Karanfilköy uzun yıllardır dönüşüm bekliyordu.
O dönüşüm gerçekleşiyor. Kiptaş İstanbul Yenileniyor projesiyle Karanfilköy'de çalışmalarına devam ediyor. Riskli yapılar yıkılıp yerlerine yenileri inşa ediliyor.
Burası atıl bir alandı.
Yani içeriye girmeye korkuyorduk biz buraya. İmkansızdı.
Burası Konaklar Parkı. Atıl kalmış bu alan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarıyla vatandaşların huzurla vakit geçirebileceği bir park olarak düzenlendi. Kuruçeşme Sahil Parkı'nda ise güçlendirme çalışmaları devam ediyor. Kentte ulaşımı rahatlatan deniz hatlarından biri de Eminönü Beşiktaş Ortaköy hattı oldu. İstanbullular trafiğe girmeden manzara eşliğinde yolculuğun tadını çıkarıyor.
Kara trafiği çok facia.
Manzarayı izliyoruz, güzel oluyor yani.
Mecidiyeköy Mahmut Bey metro hattına eklenen Yıldız İstasyonu'yla Beşiktaş'a ulaşmak artık çok daha kolay.
Beşiktaş trafiği biraz rahatlatacağını düşünüyorum.
İstanbul'un değerlerini en üst seviyeye taşıyacak yatırımları yapmaya devam edeceğiz.
on altı milyon için çalışıyoruz.